Tüylü Mikrofon Sokak Röportajları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan. 1000 videoya aşkın video yükledik. Sizlerin görüşlerini yayınladık ve çok şükür bir tane bile kavga videomuz yok. O yüzden Türkiye'nin en kavgasız, en saygın sokak röportajları kanalına hoş geldiniz diyoruz. Söz verdiğimiz gibi yerel seçimlere kadar sokak röportajları yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. MHP'den HDP'ye bakın bir uçtan bir uca hiçbir partiyle, dernekle, vakıfla, hatta bir sponsorla bile alakamız olmadığı için Ozan kardeşiniz biliyorsunuz konuşur. Dümdüz konuşur, hedefe konuşur. Konuşmaya devam edeceğiz. 31 Mart yerel seçimlerine kadar büyük ihtimalle İstanbul ve Ankara'yı da muhalefetin kaybettiğini göreceğiz. İzmir'de de kaybetmesini çok isterim ama muhalefetin belki zor. Çünkü arkadaşlar muhaliflerin, muhalifler dediğim muhalif partilerin Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en beceriksiz hükümetinden daha beceriksiz olduğunu anladık bu seçimlerde. Hepimizi taktılar peşlerine ve son belli. Seçim kaybettikten sonraki hareketlerse muhaliflerin hepsinin psikolojilerini bozdu ve geleceğe dair ümitlerini yok etti. O yüzden artık günlük kazançlara ve günlük iyi zaman geçirmeye yönelin. Benden size tavsiye o. Çünkü ben günlük yaşıyorum arkadaşlar. 4 ay sonra ev kiramın güncellenmesi geliyor. Şu an Türkiye'nin yarısından fazlası bu halde. O yüzden günlük, günlük kardeşim. Bu arada aklıma değişik değişik sorular geliyor. Bu sorular bir kısmınızı gülümsetirken bir kısmınızı gıcık ediyor zannediyorum. Gurbetçilere 1000 euro röportajı gibi. Arkadaşlar gülelim, gülelim. Bizim üstümüze zaten gelmesin gurbetçiler. Çok zor durumdayız. Anlatılacak gibi bir durumda değiliz şu an. Paramız 30 kat daha değersiz. Şurada 100 kilometre ilerideki Yunanistan'dan. 100 kilometre bile yok. Yüzerek geçerim şuradan. Öyle bir rezil haldeyiz. O yüzden konuyu toparlamak gerekirse 2028 seçimlerine çok az kaldı arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun mu diye soracağız bugün. Çünkü kendisi çok iyi bir insan biliyorsunuz, dürüst bir insan. Buyurun izleyelim. 2028'de biliyorsunuz seçim var.
Aynen abi.
Muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu olsun mu?
Yani değişen bir şey olmayacak. Çünkü hani bir siyasetçimiz ne dediği gibi hani bunlar bana göre de işbirlikçi. Hani bu kadar başarısız bir muhalefet örneği zaten yoktur abi. Hiçbir ülkede yoktur. Hani ülkede zaten çok büyük bir muhalefet sorunu var aslında. Hani bu zaten hani Cumhurbaşkanı da diyor. Hani benim kendi dişime göre bir rakip yok diyor. Ya çok doğru yani şimdi koskoca CHP'nin içinde hani bir tane bile hani nasıl desem Recep Tayyip Erdoğan'ı o koltuktan indirebilecek bir adam yok mu? Ha vardı ama arkasında durmadılar. Çok basit yani abi kendi adamının arkasında durmadı yani. Çünkü hani ha aynen bir de şöyle bir şey.
HDP de aday çıkartmadı. Seçilemeyecek adayı destekledi. İyi Parti de aynı şekilde. Bir ara şey yaptı sonra geri vitese taktı falan filan.
Aynen. Aynen bir de şöyle bir şey var abi hani Kemal Kılıçdaroğlu araştırdığım kadarıyla evet çok dürüst bir adam ama nasıl yani liderlik yapabilecek biri değil. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun hani çevresindekilerle hani partinin üst yöneticileri tarafından yanlış yönlendirildiğini düşünüyorum. Hani artık bilmiyorum abi.
Zaten 75 yaşına gelmiş bir insan ne kadar sağlıklı düşünebilir ki kardeşim?
Heh, yani. Heh, işte yani.
Yani sağ olsun var olsun, iyiyse de cennete gitsin. Diyecek bir şey yok.
Yani bir şey diyemeyiz abi.
Saygılar.
Sağ olasın abi.
Olsun.
Bence de.
Bir kere daha mı kaybedelim diyorsunuz yoksa kazanır mıyız diyorsunuz bu defa?
Yok, kazanırız. Zaten biz kazandık. Biz kaybetmiş değiliz ki.
İstanbul'a da
Maalesef yabancı uyruklu insanlar yüzünden, yurt dışında bizim adımıza karar veren insanlar yüzünden biz kaybettik. Yoksa biz kazandık zaten.
Peki belediyeler hakkında şüpheniz var mı? İstanbul, Ankara tekrar aynı isimler kazanabilir mi yoksa tekrar iktidara geçer mi? Böyle bir şeyler konuşuluyor, duymuşsunuzdur.
Bence hepsi yerinde durursa kazanır.
Bence de, evet.
Peki, saygılar, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Adam kaybetmelere doymamış. Bir daha girsin, bir daha kaybetsin.
İnşallah, inşallah. Efendim merhabalar. 2028 seçimine çok az kaldı.
Evet.
4,5 yıl kadar.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olmalı mı? Muhalefetin adayı gene Kemal Kılıçdaroğlu olsun mu?
Ama bu kadar kaybeden bir kişinin tekrar aday olması normal değil. Mantıklı değil. 12 defa 12 defa zaten kaybetti. Yani bence insanlar yeni bir yüz görmek istiyor. Daha böyle karizmatik, daha güzel birini istiyorlar verimli olarak. Yani o verimli olarak kabul edilmiyor. Zaten şüpheli şu anda. İmamoğlu bir taraftan devamlı oymaya çalışıyor. Yani istemeyenler çok fazla.
Tabii ki olsun yani, isterim ben. Çünkü bu ülkeye gelmiş geçmiş en iyi insanlardan bir tanesi. Kesinlikle bu demokrasiye, bu ülkeye çok büyük katkıları sağlayan bir kişi yani. Değerli bir insan bence. Ama tabii bunu bilenler var, bilmeyenler var.
2028'de adayımız Kemal Kılıçdaroğlu olsun mu?
Hayır.
Olmasın mı?
Kesinlikle hayır.
Bir kere daha yenilelim. Olmaz mı?
Hayır, olmaz kesinlikle. Yani bana yakışmayan bir kelime söyleyeceğim ama hoş olmaz. CHP'ye de hiç yakışmaz. Bence CHP bir daha Bay Kemal'in gelmemesi gerekiyor bence. Ben bir CHP'li olarak diyorum.
Peki ekonomi hakkında bir ümit, umudunuz var mı? Şu kadar yıl sürer, bu kadar yıl sürer bu kriz.
Hiç yok. Hiç yok. Gittikçe batacağız, dibe batıyoruz.
Dipten sonra çıkış başlayacak mı?
Derinde dalgıçlık yapmayı öğreniriz. Derin derin yüzeriz. <laughs> Daha derin yüzelim.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geçti artık ya. Olmasın bence.
Bence de olmasın.
Bence de yenilik lazım her zaman.
Daha
Halk olmasın dediğine göre kesin olacak mı <laughs> acaba?
umarım yanlışsınızdır. Umarım başka bir türlü olur yani.
Ekrem Bey'in şansı var mı? Ne düşünüyorsun? Yoksa bu yolda şehit olacak mı?
Ekrem İmamoğlu yok ya, olmaz böyle. Ben Ekrem Başkan'a güveniyorum yani. Bence olmaz şehit yani.
Özgür Özel var ama orada bir tane.
Onu bilmiyorum ama. <laughs>
O başkan olacak diyorlar belki. Kemal Bey bırakırsa 88 yaşında falan. Ondan sonra Özgür Özel.
Bir bıraksın görelim diyelim o zaman ya.
Sizin durumlar nasıl gençler? Yurt dışına çıkma planları var mı? Ya da ne düşünüyorsunuz? Ülke içinde mi düşünüyorsunuz? Üniversite bitti mi?
Öğrenciyiz biz şu anda. Yurt dışı var ama biraz hayal gibi duruyor şu anda ya. Zor çıkmak bayağı yani ekonomik durumdan dolayı yani.
30 kat olduğu için paranın.
30 kat olunca ya burada bile tam gezip tozamıyorken yurt dışına nasıl yapacağız aynısını yani onu düşünüyoruz biz de.
Çaya 2 euro verirsek tansiyonumuz düşer, eve yetişemeden Allah muhafaza.
Evet, tabii tabii. Tabii. Şimdi mayo almaya gidiyorum ben, kaç taksit yapsam diye düşünüyorum mesela. O bile bence sıkıntı bayağı yani.
Kardeşim iyi günlerde görüşmek üzere. Teşekkürler.
Eyvallah abi, sağ olsun.
Kılıçdaroğlu olsun mu tekrardan?
Olsun.
Bu defa kazanır mı diyorsun?
İnşallah.
Abi olsun diyor, 79 yaşına gelecek. Ben anlamadım niye olsun diyor.
Olsun olsun, o daha çok yaşar.
Doğru diyorsun, hiç takmıyor kafaya hiçbir şey.
O daha çok da hiçbir şey siklemiyor nasıl.
Kafaya takmıyor.
Abi Erdoğan diyoruz ya inşallah.
Erdoğan.
Erdoğan'dan.
Abi Erdoğan'ı denedik artık, o bitti.
Biliyorum siz de zaten CHP'yi tutuyorsunuz.
Yok canım, ne CHP'si?
Yani ortak bir şey, bağımsız bir şeyseniz.
CHP tutulur mu abi hiç? Tabii CHP tutulacak bir parti değil. CHP'yi de tutmam, AKP'yi de, HDP'yi de, MHP'yi de.
Evet.
Ama şöyle bir durum var.
Evet.
Bir değişimin eşiğinde olduğumuza inanıyordum. O zamanlar saftirikmişim bayağı. Çünkü Kemal Beyler kazandıktan sonra dedik ki yani bunlar da 1-2 yıl sonra değişir, yeni siyasetçiler gelir. Ama Tayyip amca bir aldı sazı eline.
Hı-hı.
19'dan 30'a çıktı dolar.
Tamam.
Mazot da çıktı.
Başkası gelseydi değiştirir miydi?
İşte onu da bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz.
Hı.
Siyasi sınıf bizi kandırıyor. Ben bunu artık söyleyebiliyorum. Sen bunu söyleyebiliyor musun?
Tamam, bazı konularda haklı olabilirsiniz.
Hala güveniyor musun yoksa AKP'ye? AKP'ye güveniyor musun hala?
Tamam bak, bazı konularda haklı olabilirsiniz ama şöyle baktığınız zaman güzellik.
Aynen. Yok yok abi bak şöyle bakıyorsun ya, şu evin kirası ne kadar biliyor musun? 22 bin lira. Burası hadi boş ver.
Tamam kira, tamam kiralar öyle de ama tamam da ama şöyle baktığın zaman güzellik var.
En dandik mahallede 10 bin lira. Batırdılar, batırmadılar mı ülkeyi abi? Delikanlı gibi konuşalım. Şimdi sen benim şeyimi açtın, anahtarımı açtın.
Güzellik var yani şöyle baktığın zaman.
Abi bizde her zaman güzellik var. Biz delirmiş bir milletiz.
Ha.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tamam.
Oynarız.
Ona bakarsan herkes
Her türlü oynarız. Ama senin şu duygunu merak ediyorum. AKP'ye karşı hala güvenin var mı? Ekonomiyi düzeltebilirler mi?
kim gelirse düzeltemez.
Anladım. Sen ümidini kaybetmişsin. Haklısın da tabii artık yapacak bir şey yok.
Aynen, aynen, aynen. Kim iyiyse o gelsin başa.
Ama Erdoğan'a, peki Erdoğan'a saygın da hiç azalma olmadı mı?
Biz hı.
Yani ulan bu adam bunu dedi. Tamam o zaman güzeldi de bu zaman oluyor mu hiç?
İllaki, illaki oldu. Yaptığı yanlışlar da var. Yaptığı güzel şeyler de var.
Şimdi mesela muhalefetin %80'i Kemal Kılıçdaroğlu'nu parçalayacak seviyeye geldi.
Hı.
Bilmiyorum farkında mısın? Çok bir eleştiri var. Kaybetti, hala oturuyor.
Hı.
AK Parti'de içinde de böyle eleştiri olursa işte o zaman gelişebiliriz diyorum ben. Yani liderlerimizi sorgulayalım.
Hı. Evet.
Benim bakış açım bu abi.
Ya şimdi İzmir hep CHP biliyorsun.
Sordun ya bana. Tabii buranın kesin değişmesi lazım. Bak kesin değişmesi lazım.
CHP.
Bir defa da olsa değişecek ki anlasınlar yenilmeyi, değil mi?
Evet, evet. İlla ki bir tabii bir değişiklik olsa iyi olur.
Çünkü salmışlar. İzmir Belediyesi'nin birçoğu salmış.
Tabii ben de ondan yanayım ama belli olmaz.
Abi ben bu defa değişeceğine inanıyorum.
Ama kim gelirse de diyorum düzeltemez.
Ben sana söyleyeyim. Abi düzeltemeyen herkes gitsin.
Aynen, aynen.
Düzeltenler gelsin. Düzeltemiyorlar mı? Abi sana yemin ederim bilgisayara bağlasak şu ülkeyi daha iyi yönetirler.
Evet.
Yani o siyasetçileri ben anlayamadım.
Ama bence düzelmez yani.
Abi düzelmesi lazım. Çoluğumuz çocuğumuz var. Ne yapacak şimdi bunlar?
Abi yaşlı gelmesin.
Yaşlı gelmesin.
Yaşlı gelmesin, bıktık artık. İyi bir kafa gelsin.
Abi teşekkür ederim.
Görüşürüz.
2028 seçimlerine çok az kaldı. Kemal Bey aday olsun mu muhalefetin adayı?
Yok olmasın abi mümkünse.
Bir kere daha kaybedelim abi, ne olacak?
Gerek yok abi, biz kaybediyoruz, o kaybetmiyor ki.
Güzel. Doğru, biz kaybediyoruz. Kemal amcadan hiçbir şey gitmedi. Doğru. Kılıçdaroğlu muhalefetin adayı olsun mu?
Olmasın. Olmasın.
Abi niye olmasın? Bir kere daha kaybedelim abi.
Olmasın abi. Olsun abi o zaman, ne diyeyim?
Olsun.
Niye olmasın? O kadar emek verdi. Olsun.
79 yaşına gelecek ama olsun.
79 yaşında. Ya Türkiye'de Avrupa'da da yaşlı şeyler var.
Olsun olsun ya.
Yani olsun.
Yok abi, olmasın.
Niye abi?
Ha?
Niye?
Çünkü bu yıl batırdı. Düzgün elemedi. Ben Azeriyim. Azerilerden konak ama reisi destekliyorum.
Şimdi bir dahaki seçimde Erdoğan yok. Ama bir yasa çıkartabiliriz belki. Özel bir yasa. Mesela 4 kere olsun diye. Olabilir belki de.
Olur ama bence Kılıçdaroğlu iyi bir namzet değil yani. Muhalefetin iyi bir namzet değil.
Ekrem Bey şu an biraz kıpırdıyor.
Ekrem Bey olur. Genç, enerjili.
Özgür Özel Bey var.
Onu tanımıyorum.
O da İstanbul Grup Başkan Vekili Cumhuriyet Halk Partisi'nin ama tanınmıyor Ekrem Bey kadar, evet doğru.
Ekrem Bey'i tanıyorum. Yani gördüğü işleri görmüşüm. Genç bir yani BDT adı.
Abi şunu merak ediyorum. Şimdi Azerbaycan manatı şu anda 11 kat mı?
Evet.
13 mü oldu? Ne kadar? 16 mı?
16 oldu.
16. Yani 16 katı. Peki Azerbaycan'da kaç manat bir asgari ücret? Biliyor musun?
Asgari ücret bizde 353 manat. Liraya çevirdiğimiz zaman bir tane bakım diyeyim.
O iyiymiş.
12.300, 12.300.
Peki oradaki alım gücü nasıl abi? Yani fiyatları şimdi Türkiye'de zıvanadan çıktı ya. Peynir 300 lira, et 600 lira.
Abi, öyle değildi ama ona doğru gidiyor.
Orada da öyle var mı Azerbaycan? Gidiyor.
Gidiyor yani öyle başarılı. Biraz bizde ahali az. O yüzden biraz sıkıyorlar.
Doğru.
Biraz tutabiliyorlar ama sizde ahali çok diye tutmak olmuyor. Bizde arazi küçük.
Nüfus ne kadardı Azerbaycan?
Nüfusu 11 milyon. 11 milyon. 11 milyon.
Bizde 15 milyon biliyorsun misafir var. Sığınmacı, geçici.
O pişi 80 milyondan çok bence.
Valla 100 milyonu bulmak üzereyiz şu an.
Ha, bizde o pişi 12 milyon olar.
Az kaldı. Abi nerede çokluk orada sıkıntı oluyor zaten. Az olmak daha iyi be, boş ver ya.
Öyle. Az olmak iyi.
Şu anki dünya düzeninde yani şimdi biz 80 milyonuz, biz bize yetemiyoruz. Bir sıkıntı var biliyorsun.
Hı.
Cumhurbaşkanımız da sağ olsun. Ekonomist dedik abi, Cumhurbaşkanı ekonomist de değilmiş. Şaka mı yaptı? Ne yaptı bu adam bize ya?
Abi onu söyleyebilmeyeceğim. <laughs>
Ekonomistiz. Biz ekonomist diye oy verdi Türkiye ona. Cumhurbaşkanı ekonomistim dedi çünkü ama 30 kat oldu abi. Ne oldu anlamadım ya. Yanlış bir tuşa mı bastılar? Ne yaptılar?
Abi onu ben söyleyebilmem.
Evet.
İnşallah iyi olur. Ben yani Türk halkını çok seviyorum. Her zaman da yani ki her yılda geliyoruz. Oğlum da Türkiye'yi çok seviyor. Benim oğlum. Şey,
Eyvallah kardeşim benim. İsmin nedir?
Hüseyin.
Hüseyin. Hüseyin adı güzel.
yani Türk halkının yanındayız yani her zaman.
Abicim teşekkür ederim. Çok zor durumdayız. Bize dua edin. Akli dengemizi kaybettik.
Amin. <laughs> Allah size
Evimiz, evet, kiracıyız, uyuyamıyoruz. Çocukları olanlar nasıl yetiştirecek bilmiyor. Evliler boşanmak istiyor. Böyle sıkıntılarımız var. Dua edin abi.
İnşallah, inşallah yanınızdayız. Eyvallah.
Yani ben artık denenmişin denenmişini istemiyorum. Yenilik istiyorum, genç beyinler istiyorum. Her iki taraf içinde. Artık yenilikler lazım. Gelişim lazım. Tüketim değil, üretim lazım. Biz tüketici birlik olduk.
Üreticiliği bıraktık. Ve gitgide ekonomisinin de bozulması bu yüzden.
Abi olduğu sürece olmaz bu iş. Değişecek. Abi şey kimse kabul etmiyor artık yani. Ne o?
Abi baktığın zaman tabii ki de ya tabii ki de abi ya.
Kılıçdaroğlu'nu şey yapmıyor kimse. Anladın mı? Ya çekilsin kenara. Dinlesin 5, 3-4 sene bir dinlensin bak.
Kaç yaşına gelmiş abi, ayağı çukurda yani.
Bir sene dinlensin. O sonra bak yürüsün şey. Ne o? CHP bir yürüsün ya.
Dediğin.
Benim şu anda güvendiğim bir siyasetçi Muharrem İnce vardı ama Muharrem İnce'ye güvenmiyorum artık. Neden dersen bence o da Tayyip'in adamı gibime geliyor. Benim şu an güvendiğim bir siyasetçi Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu aslında aday olsaydı belki daha iyi, güzel, daha güzel şeyler olabilirdi.
Kılıçdaroğlu'na karşı hiçbir şeyin yok yani. Sert bir duruş göstermiyorsun.
Yok, sert bir duruş göstermiyorum.
Rahat diyorsun ki o... Peki niye kaybettiler?
Abi şöyle söyleyeyim. Hani kaç yıldır seçim oluyor. Hani baktığın zaman bizim milletimiz biraz ezilmeye alışkın bir millet. Millet diyor ki kuru soğan ekmek yiyeyim yine de Tayyip diyor. Hani şimdi baktığın zaman ülkeni eskiyle 50 yıl eskisiyle kıyaslamaman gerek. Niye dersen çünkü baktığın zaman diğer ülkelerin hepsi gelişmiş durumda. Almanya bizi kıskanıyor. Almanya bizim neyimizi kıskanıyor? Adam mesela geliyor oradan buraya. Bir günlük alışveriş yapmak için Türkiye'ye geliyor. Hani sizce normal bir şey mi bu yani? Baktığın zaman burada euro kaç para? Dolar kaç para? Adam uçağa biniyor, bir günlük burada alışverişe geliyor, daha ucuza geliyor.
İster misiniz yurt dışına çıkmak, çalışmak mesela yoksa?
Şahsen benim hayalim zaten yurt dışına çıkmak. Şu an kaçak yollar olsun veya yasal olsun. Bir yol arıyorum şu an, hani çıkmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. İnşallah çıkacağım gibi. Hani babam da diyor çıkalım. Çünkü artık bu ülkeden bıkmış durumdayız. Ha bizim durumumuz kötü mü? Bizim durumumuz Allah şükür iyi. 2 tane taksimiz var, 2 tane evimiz var, arsamız var, bankada paramız var. Hani var yani, kötü değil durumumuz. Ama şimdi bakıyorum benim durumum iyi. Ben fiyatlardan...
<laughs> Sen tamam, sen o zaman sıkıntı yok. Sen de mi yurt dışına çıkmak istiyorsun?
Ama abi şöyle, ben şimdi bakıyorum benim geleceğim yok gibi gözüküyor.
Anladım.
Çünkü neden derseniz okuyan bir yere gelmiyor. Suriyelileri mesela ülkeye aldılar. E baktığın zaman abi bizim devlet kendi vatandaşına bakmıyor, Suriyeli'ye bakıyor. E şimdi bakıyorum Suriyeli, Afgan sokakta kızları taciz ediyor. E şimdi onu vursan adamdan sayacaklar, ceza yatacaksın. Veya baktığın zaman adam birine vuruyor, yaralıyor, adamın kimliği yok. Adam ceza almıyor, bulunamıyor. Böyle bir adalet.
Yani diyorsun ki gelecek kaygım var, gene de param olsa da çıkarım ülkeden
Abi bir
Ya tabii ki de abi.
İmkanı.
de şey dedin ya, Kılıçdaroğlu neden kazanamadı abi?
Tabii ki de.
Sen kazanamadığını söyleyeyim mi? Alevi olduğu için o kişi de Kılıçdaroğlu'na oy vermedi abi.
Doğru söylüyor, bir yandan da o var aynen.
Açık ara öyle abi.
Abi biz şimdi bu İzmir'de yaşamıyoruz mu? Bizim bölgemiz Yamanlar Mahallesi. Abi sivrisinek bizi sokak sokak bak misafir olarak gelmiş hani.
Buyur. İzmir Belediyesi uyuyor.
Uyuyor abi uyuyor, biz de açıyoruz telefon açıyoruz muhtara diyoruz.
İzmir Belediyesi hiç çalışmıyor.
Sayın muhtarım böyle bir durumumuz var, izah ediyor size. Sivrisinek yani çocuk çoluğumuzu hani bizi mahvetti yani. Ya bir belediye yani gelip bir ilaçlama yapamıyor mu?
Barınma sorununuz dahi çözülemiyor yani.
Körfez evlerine çıkıyorlar.
Hiçbir sorun çözülmüyor.
Orası zengin bölgesi, bizimki de fakir bölgesi olduğu için ilgilenmiyorlar. İlgilenmiyor abi, biz belediyeden şikayetçiyiz. Yani insanız sonuçta ya.
Kesinlikle, kesinlikle. Abi bunu kesinlikle vereceğim. Bu belediyelerin saçmalıkları zaten apayrı.
Ver abi ver. Abi apayrı ki bir şey.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Abi biz istemiyoruz böyle bir düzen. Yazık günah.
Umarım İzmir Belediyesi de değişir.
Biz abi biz de insanız ya.
Umarım değişir.